Evet arkadaşlar, Yedi Göller gerçekten harika bir doğa harikası. Adamlar temiz bakmışlar gerçekten. Arka tarafta yürüyüş yolu var. Bütün doğaya hiç dokunmamışlar yani. Kırılan ağaçlara, dökülen ağaçlara olduğu gibi hiç müdahale etmemişler. Doğal haliyle bırakmışlar. Şu anda suyun içinden tekrar ağaçlar, ormanlar görünüyor. Şöyle bakarsak. Bak gökyüzü suyun içinden gözüküyor tekrar. Ağaç, doğa, kendi resmin. Kendi resmini suyun içinde görüyoruz. Gerçekten çok güzel. Şöyle baktım. Bizim kafile gelin bakayım. Şöyle bakarsak. Dur, kafileyle beraber gidelim. Kafile sizi bekliyorum. Muazzam rahatlık veriyor insana gerçekten. Hoş geldin kızım. Aha. Ceylanlarım geliyor. Ceylanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bacım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Enişteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gelin bakayım, takip edin bakayım kafile.
Güzel de yakışmış ha, değil mi? Suyun içine.
Geçin bakalım.
Ya ilaç mideme oturdu ya.
Geç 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 geç. Hmm.
Bak şu paraları saklayacağım ya. Buldum da. Harcama. Yok. Ay. Rengimiz rengimiz ya.
Hakikaten. <laughs> Hakikaten insan huzur veren burada. <laughs> Şuna baksana ya. Evet.
Bizim karı bayılacak.
Yok, yer çok güzel gerçekten ya. Simge bak.
Bir resim çeksen mi?
Simge. Resim böyle çık, çok güzel çıkıyor.